Arkadaşlar, Zülbiye'nin hobi, hobi kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz canlar? Ben çok şükür iyiyim. Rabbim sağlık sıhhat versin herkese, hepimize. Bugün yine güzel bir modelle sizlerleyim. Şöyle çok açık renk sarı rengim var. Şurada lila rengim var. Onunla model çıkarttım. Bunu da sizlerle birlikte çok güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Tığınızı, ipinizi hazırlayın. Hep birlikte güzel bir model çıkartacağız inşallah. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyoruz. Şöyle küçük bir zincir çektim. Hazırladım. Şöyle her zamanki gibi kenar kısmını hazırlıyoruz canlar. Şöyle iki tane trabzan işledim. Bir iki zincir çektim. Üstüne aldım. Bir iki atladım. Üçüncüye battım. Bir iki. Şöyle iki tane trabzan işledim. Şöyle çevirdim. Bir zincir şöyle battım. Yanındaki trabzanın üstüne de battım. Bir daha şöyle ön kısmını çevirdim. Bir zincir üstüne aldım. Şöyle baştaki trabzana battım, çektim. Yanındakine battım. Bir, iki, bir, iki zincir çektim. Bir, iki atladım, üstüne aldım. Üçüncü zincire battım. Bakın şöyle. Bir, şöyle bakın modelim. Yanındaki trabzana hemen batıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi geri çevirdik. Bir zincir üstüne almadık. Bir, iki üstüne almadan şöyle battık canlar. Çevirdik şöyle bu tarafı. Bir zincir üstüne aldım. Şöyle battım. Çektim. Üstüne aldım. Bir daha battım. Bir, iki defa da kapattım. Bir, iki zincir. Üstüne aldım. Bir, iki atladım. Şöyle bakın battım. Bir, şöyle iki, Kapattım. Çevirdim. Üstüne almadan battım. Üstüne almadan battım. Çevirdim. Bir zincir. Şöyle battım, çektim. Şöyle ikinciye battım, çektim. Bir, iki. Üstüne aldım. iki, battım. bir, iki. Şöyle çevirdim. Üstüne almadan battım. Üstüne almadan battım. Şöyle çevirdim. Üstüne aldım. Şöyle iki, bir, iki. Üstüne aldım. Geldim, kenar kısmını işliyoruz. Güzel bir model, yazlık bir model arkadaşlar. Ne işlerseniz olur. Suveter olur, yelek olur, battaniye olur, mevsimlik, yazlık. Şöyle geri döndük. Şöyle bakın. Bademli bademli, kabak çekirdeği gibi de bademli model. Bir zincir üstüne aldım. Bir, iki, üç, bir, iki. Geldik. Pardon. Bu sırayı böyle üstüne almadan gidiyoruz arkadaşlar. Burayı işledik, fark etmez. Bakın şöyle üstüne almadan şöyle sırayla şöyle devam ediyoruz. Üstüne almıyoruz. Şöyle bakın. Evet. Böyle devam ediyoruz. Şöyle. Evet. Başa kadar böyle üste almadan devam ediyoruz arkadaşlar.
Çok güzel model. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Şöyle. Burayı da böyle üstüne almadan devam ediyoruz. Bakın çevirdikten sonra bakın şöyle devam ediyoruz. Bir zincir üstüne aldık. Şöyle battık. iki bir iki üstüne aldım. Bakın şimdi şu bir taneyi atladık. Yanındakine şu. Şurası şöyle uzayıp gidecek modelimiz. bir iki döndük şöyle üstüne almadan battık. Üstüne almadan battık. Çevirdik. Battık. iki battık. Topladık. bir iki üstüne aldık. Bir tane atladık. bir bakın şöyle. Şöyle geri çevirdik. Tekrar üstüne aldık. Şöyle iki bir iki üstüne aldık. Şöyle bakın iki tane atladık. Şöyle bir iki, pardon, bunu da açık bırakmışız. Döndük. Şöyle üstüne almadan battık. Bir daha battık. Çevirdik. Bir zincir üstüne aldık. Bir şöyle topladık, kapattık. Bakın şöyle. Şöyle devam ediyoruz. Üstüne aldım. Şöyle bakın şurayı. Şöyle batıyoruz. Bir iki döndük. Bir zincir çevirdik.
Topladık. bir, iki. Evet, geldik kenar işlemeye. iki, üç. Evet canlar, bakın şöyle. Modelimiz böyle oldu. Şöyle esnek bir model, her türlü. Suveter olur, gayet güzel, elbise olur, bluz olur. Yani istediğinizi örebilirsiniz. Şöyle alalım onu kenara. Küçük modelimizi. Ben sizler için bakın şöyle büyük model işledim. Evet canlar, gördüğünüz gibi benim modelim böyle oldu. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Şöyle arkalı önlü gösteriyorum. İki tarafı da aynı arkadaşlar. Bakın şöyle şöyle çok güzel bir model. İstediğiniz her şeye gider bir model örebilirsiniz. Yani istediğiniz şekilde, renkte, istediğiniz renklerde. Ben çok beğendim. Evet canlar, yorum yapmayı, abone olmayı, izlemeyi unutmayın. Ee, beğeniler, yorumlar, izlemeler bizler için çok önemli. Evet arkadaşlar, beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.